Herkese iyi günler arkadaşlar. İddiada önereceğim maçlar var. Romanya'da Unirea Craiova FSCB ile oynuyor. FSCB'nin oranı gece baktığımda 4 oran üzerindeydi. Şu anda 3.61'e düşmüş. Bence FSCB yenecektir. Tek maç canlıya düştüğünde oynanabilir. İzlanda'da Breidablik Reykjavik'le oynuyor. Breidablik evinde çok iyi 1.60 orandan muhtemelen yenecek. Suudi Arabistan'da Al Ahly Al Hilal maçı var. Al Hilal'a 1.70 oran verilmiş. Al Hilal oynanabilir. Rusya'da uzun zamandır Rusya'ya oynamıyorduk. Kaliningrad deplasmanda Ural'la oynuyor. Son maçta CSKA'yı yendi Kaliningrad. 2.61 oran verilmiş. Bakalım Kaliningrad tesadüf mü yenmiş? Göreceğiz bu maçta. Kaliningrad oynayacağım ben. Yine Rusya'da Lokomotiv Moskova evinde çok zor yenilen bir takım. Rostov'la oynuyor. 1.92 oran. Bu iki maç Rusya Ligi'nde arkadaşlar. Ural Kaliningrad ve Lokomotiv Moskova Rostov. İsveç'te Gais Göteborg var. Göteborg deplasmanda 2.08 oran verilmiş. Bu sefer Göteborg oynayacağız. Geçen hafta bizi yaktı. Mısır'da Talaka Gaiş Almasri maçı var. CAF Şampiyonlar Ligi maçı. Almasri 34 puanda. Piramit var. Grup lideri arkadaşlar. Onun iki maçı eksik. 17 maç oynamış. 38 puanda, aralarında 4 puan var. Piramit bugün Future'de oynuyor. Çok zor bir maç olacak. Berabere bitme olasılığı var. O yüzden Almasri bence asılacak. 2.12 oranı var. Yenebilir. Çok güzel bir oran. Piramit isterse 4-5 gol atar. Çok iyi bir takım. Ligin en iyi takımı. Ama Future çok ters bir takım. Ben beraberlik olabilme ihtimali adına duruyorum. O yüzden Almasri'ye direkt oynayacağım. Piramit maçına hiç dokunmayacağım bugün. Artı Al Jabal'in Al Ain maçı var Suudi Arabistan'da. Ev sahibi 4 beraberlik 5 yenilgi sahibi son 9 maçta. Al Ain ise bunun tam tersi 5 galibiyet 4 beraberlik yakalamış. 2.64 oranı var Al Ain'ın. Hadi gel de şimdi oynama. Ben Al Ain'ı oynayacağım. İsterseniz siz oynamayabilirsiniz. Hatta söylediğim maçların hiçbirini oynamak zorunda değilsiniz. Hiçbir zaman bütçenizi sarsmadan kuponlar yapın. Beğendiğiniz maç varsa arasından alıp cımbızla seçip alabilirsiniz. Tek tek de oynayabilirsiniz canlıya düştüğünde. Keyif için oynayın. Kendinizi zorlamayın. Hiçbir şeyin garantisi yok arkadaşlar. Hepinize bol şanslar.